Merhaba Harun Bey.
Merhaba, nasılsınız?
Beni hatırlamadınız galiba.
Yo, sizin gibi güzel bir kızı nasıl hatırlamam? Durun bakayım neredeydi? Ankara.
Hayır.
İzmir. Roma.
Hayır.
Venedik. Paris. Londra. Ha? Tamam, hatırladım şimdi. Siz arım balım peteğimsiniz.
Ya da unutulan kız.
Özür dilerim, meşguldüm. Çok hareketli bir yıldı.
Malum. Meşguliyetlerinizi bilmeyen var mı? Müzisyenleriniz nasıllar?
Hepsi iyiler. Peki siz ne alemdesiniz?
Ben mi? Ah çılgın bir yıl geçirdim.
Biraz zayıflamışsınız.
Ah, gayet tabii. Davetler, eğlenceler, flörtler, aşklar, uykusuzluk. Hepsini bilirsiniz bunların.
Hı hı, bilirim. Yarın otelde bekleyeyim mi sizi?
Gelemem.
Neden?
Ah, bir sürü randevum var. Onlara zor yetişiyorum.
Saat 8'de otelde.
Harun?
Beni hayal kırıklığına uğratmayın. Eski bir aile dostu.
Zeynep, beğendiler bizi.
Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim.
Nasılsın kızım? Zeynep?
Hoş geldin baba.
Nem var yavrum?
Hiç. Valizde ne var baba?
Ha, kürk. Müşterilerimden birinin büyük bir iş adamı. İthalat, ihracat. Sekreterine hediye etmiş, onun kendisini aldattığını öğrenince de geri almış.
Oo.
<laughs>
Tabii, bırakacak değil ya bu kıymetli kürkü.
Bir müddet benim saklamamı istiyor. Evlenme yıldönümünde de karısına hediye edecekmiş.
Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim.
<laughs> Nedir o söylediğin parça?
Hiç, bir şarkı.
Ben bu şarkıyı bir yerden duymuş gibiyim ama...
Girin.
Merhaba.
Merhaba.
Her şey aynı.
Mantonuzu alabilir miyim?
Yok, hayır kalsın. Kalsın.
O da çok sıcak, kürk fazla gelmez mi?
Yok, ben sıcağa bayılırım. Biliyor musunuz? Bu kürk çok pahalı.
Hediye mi?
Evet. İthalat ve ihracat işleri yapan bir dostumdan.
Ya, öyleyse çok zengin.
Öteki kürküm leopar.
Cömert de desenize.
Yok, onu başkası hediye etmişti.
Başkası mı?
Hı hı, bir Arap şeyhi.
Arap şeyhi mi?
Evet. Petrol kuyuları, yarış atları, elmaslar. <laughs> Şanslı bir yılımdı. Eğer intihar etmeseydi.
Şeyh mi?
Yok, hayır. İntihar eden bir başkasıydı.
Kimdi?
Çok meraklısınız. Ben size sual soruyor muyum? İstanbul'da ne kadar kalacaksınız?
Bilmiyorum, niye sordunuz?
Hiç. Programımı ona göre düzenleyeceğim.
Aa, şu sizin trafiği tanzim meselesi.
Ne yapabilirim? Bir köşeye çekilip sizi bekleyemezdim ya. Hayatımın tek erkeği olup arkanızdan ağlamamı istemezdiniz herhalde.
Belki de isterdim. Beni bekleyecek kadın böylesine sıcak, böylesine güzel... Ardımdan ağlayacak gözler bu derece büyüleyici... Yüzü böylesine saf ve temiz olursa elbette isterdim.
Peki, ya hayalinizde yaşattığınız kız ben olsaydım?
Yaşatmadım ki, sizi tarif ettim.
Hadi be!
Harun!
Seni uyandırıp o saf ve masum gözlerine bakarak Allah'a ısmarladık demek isterdim. Büyülenip hiç gidememekten korktum. Bana gecelerin en güzelini, ayrılıkların en acısını tattırdın. Hoşça kal lekeli meleğim. Gitmekten vazgeçtim, çabuk otele dön.
Neredeydin bütün gece?
Necla'daydım. Başına büyük bir felaket geldi kızcağızın. Birine aşık olmuş. İnanmış sevgisine. İçki ve heyecan her şeyi unutturuvermiş. Geceyi beraber geçirmişler.
Sonra?
<laughs> Sonra adam bırakıp gitmiş. Önce intihar etmek istemiş. Sonra babasını düşünerek öldürememiş kendini.
Allah ana babaları böyle kızlardan korusun.
Ama kızın hiçbir suçu yok baba.
Var. Alnına vurulacak kara damgayı düşünmeden, gelinliğini giymeden bütün mukaddes hisleri ayaklar altına alan bir kız sence suçsuz mudur? Bu kıza masum diyebilir misin? Ona umudunu bağlayan ana babasına acımaz, onu affedebilir misin?
Bak susuyorsun. Bu çeşit kızlar insanlığın yüz karasıdır. Yarının kötü kadınları bunlardan çıkar. Sefaat kaldırımlarını bunlar doldurur. Topluma bu gibiler leke sürerler. Öyle kızların yaşaması bile zararlıdır bence. Ölsünler daha iyi. Sen değil, Allah bile affetmez onları.
Peki baba. Ya o kız ben olsaydım?
<laughs> Hadi oradan deli kız. Şakası bile kötü. Sen mi babacığının kahrolacağını düşünmeden kendini bir erkeğin kollarına atacaksın? Sen mi dünyada tek bağlılığı kızı olan bir ihtiyarı aşkına feda edeceksin? Sen mi saadet dolu yuvamızı yıkacaksın? Sen mi o tertemiz alnını lekeleyip beni perişan edeceksin? Sen benim melekler kadar saf, çocuklar kadar masum, inci gibi pırıl pırıl tertemiz kızımsın. Yavrum! Bir an bile olsa senden şüphe ettiğim için beni affet evladım. Affet beni.
Rahat ol baba. Sana layık bir kız olacağım. Tertemiz.
<laughs>
Sen dünyanın en kıymetli babası, en mukaddes varlığısın. Eğer günün birinde böyle bir hata işlersem hayatıma kıyarım.
Sana inanıyorum evladım, her zaman. Hadi şimdi dinlen biraz yavrum. <laughs>
Baba!
Ha?
Güle güle baba.
<laughs>